Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Arkadaşlar bugün güncel ve genel kültür denemelerimizin 33.sünün çözümünü yapacağız. 30 adet sorumuz olacak. Açıklamalar bölümünde bu konuyla ilgili bir quiz göreceksiniz arkadaşlar. Sınav gününe kadar inşallah açık olacak. İnşallah faydalı olur. Çalışmalarınızda hepinize başarılar diliyorum. Hazırsanız hemen başlıyorum. 2021 yılı Cumhurbaşkanlığı tarafından ne yılı ilan edildi arkadaşlar? C şıkkı Türkçe ve Yunus Emre yılı ne yapıldı arkadaşlar? İlan edildi. 2021 yılı TBMM tarafından ne yılı ilan edildi arkadaşlar? Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından İstiklal Marşı yılı ilan edildi arkadaşlar. 2021 yılında UNESCO tarafından Dünya Kitap Başkenti neresi seçilmişti? 2021 yılında arkadaşlar Tiflis, Gürcistan seçilmişti. 2021 G20 toplantısı nerede yapıldı? Aynı zamanda dönem başkanıdır arkadaşlar. 2021'in G20 toplantısı nerede yapıldı? İtalya, Roma'da yapıldı. Yani İtalya G20'nin 2021 dönem başkanı olmuş oldu. 2021 yılını UNESCO ne yılı ilan etmemiştir? Arkadaşlar dikkat edelim. 3 tane ilan edilen vardı. Bir tanesi dışındaydı. A şıkkı arkadaşlar Süleyman Çelebi yılı ilan edilmemiş. Geçen sene 2021 yılında Hacı Bektaş Veli, Ahi Evran ve Yunus Emre yılı ilan edilmişti. Çalıştınız biliyorsunuz. 2021 yılı Avrupa Kültür Başkenti neresidir arkadaşlar? 2021 yılında. Neresiydi arkadaşlar? Romanya, Temeşvar, Yunanistan, Elefsis seçilmişti. 2022'yi de bir sonraki videoda inşallah işleyeceğiz. 2021 yılını İçişleri Bakanlığı ne yılı ilan etmişti arkadaşlar? Afet Eğitim Yılı olarak ne yaptı arkadaşlar? İlan etti. Birleşmiş Milletler tarafından 27 Aralık günü ne günü ilan edildi? 27 Aralık Birleşmiş Milletler. Savaş, burada arkadaşlar direkt cevap vereyim. Arkadaşlarım çokça yazmışlar. Salgına hazırlık günü ilan edilmiş arkadaşlar. 27 Aralık günü. 9. soruya geldik. 2021 yılını Dünya Sağlık Örgütü ne yılı ilan etti? Arkadaşlar Sağlık Çalışanları yılı ilan edildi. Biraz yanlış yazmışız. Sağlık Çalışanları yılı ilan edilmiş. 2021 Teknofest nerede yapıldı arkadaşlar? İstanbul'da yapıldı. 2021 Avrupa Spor Başkenti şehri hangi şehrimiz olmuştur arkadaşlar? Nevşehir. 2021 Birleşmiş Milletler tarafından ne yılı ilan edildi? Uluslararası Meyve ve Sebze Yılı ilan edildi arkadaşlar. 2021 yılı. UNESCO 18 Kasım gününü ne günü ilan etti arkadaşlar? UNESCO tarafından 18 Kasım günü. Ne olacak arkadaşlar?
Uluslararası İslam Sanatları Günü 18 Kasım olacak. Uluslararası İslam Sanatları Günü. 2021 G20 dönem, pardon G7 arkadaşlar. G20 dönem başkanı hangi ülke olmuştur arkadaşlar? 2021 yılında İngiltere. 2021 yılında yapılacak terör operasyonlarına ne adı verildi? Eren Bülbül. 2021 Interpol toplantısı nerede yapıldı arkadaşlar? İstanbul. Uluslararası Dünya Müzik Fuarı Womex 2021 sanatçı ödülünü kime verdi arkadaşlar? Aynur Doğan. Oxford Sözlüğü 2021 yılı kelimesi için neyi seçmiştir? Aşı. 2021 Oscar en iyi yönetmen kimdir arkadaşlar? Chloe Zhao. 2022 Oscar en iyi film 2021 olacak arkadaşlar. En iyi film hangisi seçildi? Nomadland. Takım yanlışlarımız var, onları düzeltelim. 2021 Oscar ödüllerinde The Father filmindeki rolüyle en iyi erkek oyuncu kim seçilmiştir arkadaşlar? Anthony Hopkins. 13 Ocak hayallerini gerçekleştirme gününde arkadaşlar en çok seyahat hayali kurulan şehirleri paylaşan en uygun derlemesine göre 2021 yılında Türk vatandaşları en çok nereye seyahat etmenin hayalini kurmuşlardır? Berlin en fazla hayal kurulan şehirmiş arkadaşlar. İkinci sırada Paris ve diğerleri var ondan sonra. 23. Avrupa Konseyi'nin himayesinde Avrupa Müze Forumu EMF tarafından her yıl verilen ve en saygın müzecilik ödülleri arasında gösterilen Avrupa Yılın Müzesi Ödülleri 2021 yılında nereye verilmiştir? Türkiye'de nereye verilmiştir arkadaşlar? Odun Pazarı Modern Müzesi. Twinner adlı araç satışı yapan bir firma dünyadaki en dürüst şehirleri görmek için dünya genelinde bir araştırma yaptı ve rapor yayınladı. Buna göre 2021 yılında en dürüst şehir hangisi olmuş arkadaşlar? Zürih. Dürüst şehir Zürih arkadaşlar. Dürüst Zürih. 2021 Numbeo'nun suç oranlarına dayalı olarak yıllık hazırladığı en güvenli şehir raporunda en güvenilir şehir hangisi olmuştur? Doğru cevabımız ne olacak arkadaşlar? Birleşik Arap Emirlikleri, Abu Dhabi. 2022 yılında Numbeo'nun suç oranlarına dayalı olarak hazırladığı en güvenli şehir raporunda en tehlikeli şehir hangisi olmuştur arkadaşlar? Caracas, Venezuela. Tüm Avrupa Birliği üyesi aday ülkeler ve Avrupa Ekonomik Alanı ülkelerinde bulunan şehirlerin başvurularına açık olarak Yeşil Avrupa Başkenti unvanı 2021 yılında nereye verilmiştir? Arkadaşlar Yeşil Avrupa Başkenti unvanı hangisine verildi arkadaşlar? Finlandiya, Lahti'ye verilmiş arkadaşlar.
Tüm Avrupa Birliği üyesi aday ülkeler ve Avrupa Ekonomik Alanı ülkelerinde bulunan şehirlerin başvuruna açık olan Yeşil Avrupa Başkent unvanı 2022 yılında nereye verilmiştir? Arkadaşlar Fransa, Grenoble. Bunu birçoğumuz duydu. 2021'i bazen soruyorlar. 2022 yani bir önceki yıl ve içimizdeki önümüzdeki yılları da sorabiliyorlar. 2022'de Fransa, Grenoble, Yeşil Başkent. 2021'de arkadaşlar Finlandiya, Lahti seçilmiş. Avrupa Birliği 2021 dönem başkanları hangileri olmuştur arkadaşlar? Avrupa Birliği 2021 dönem başkanları. Yani artık geçti bakın. Ne olacak arkadaşlar? Portekiz, Slovenya. Avrupa Birliği 2022 dönem başkanları hangileri olmuştur arkadaşlar? Eğer buradan soru gelirse bunları kaçırmayalım. Fransa ve Çekya olacak. Evet arkadaşlar, sorumuzu tamamladık. Bununla ilgili quiz'i hemen altta koyuyorum arkadaşlar. İsteyen arkadaşlarım oradan da çözebilirler. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. En güzel günler sizin olsun.